Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne de olsa kar yağdı, biz de kardan adam yapalım dedim. Başlayalım. Oh!
Aa!
Arkadaşlar, buranın kaygan olduğunu unutmuşuz.
Oğlum ölüyorum lan.
Hakkı rahmetimize koptular ya. Hadi topla topla topla.
Topla topla.
Kürek alın. Kürek alın.
Kürek nerede Tarık?
Burada.
Kanka olduğun yerde dur. Bekle. Zoom yapıyorum. Hadi devam.
Hadi başlayalım.
Oğlum düşeceğim lan. Düşüyordum.
Tarık kürek nerede? Sen bana söyle ben getireyim.
Abi kaldım.
Tarık kürek nerede?
Ay ne yapıyorsun abi?
Tarık kürek nerede?
Abi küreği elleme. Arkadaşlar sizin için 3 gündür bu anı bekliyorum.
Evet.
Lan kamera niye atıyor?
Sen de o kadar yaklaştırma lan.
Kamera bulandı.
Sen de o kadar yaklaştırma.
Devam ediyor.
Şuraya atacağız değil mi sen?
Le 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 le.
Tamam.
Arkadaşlar bakın. Aha, dünyanın en kolay kardan adam yok. Ne atıyorsun lan kardan adamıma? <laughs> Ne atıyorsun?
Bu da yeni üye.
Selamünaleyküm.
Hadi hadi.
Tarık'ı yolda gördüm. Dedim abi dedim sen YouTuber mısın dedim.
<laughs> Düştüm. Ne? Devam ediyor.
Elleme benim kardan adamımı. Oh!
Evet, kavga başladı.
Adamı deli.
Çattım.
Abi. Döndüm. Haydi hadi. Hadi. Hadi.
İnşallah kırmam.
Aa!
<laughs> Yıkıldı.
Ah! Ah!
Evet. Kardan adamımız.
Ne çekiyorsun lan?
Gördüğünüz gibi kardan adamımız.
Şehit oldu, hemen gömelim.
Hadi kardan adamı kardeşleriyle gömelim. Ananı.
Bir daha kaç kaç kaç.
Aa! Kafamdan vuruldum. Ay!
Abi.
Gel buraya. Oturayım mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kar videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bu videoları birleştireceğim. Yani siz böyle bir daha başladığıma bakmayın. Ben bu videoları birleştireceğim. O yüzden siz aldırmayın.
Aynen anda. Tarık arabanın üstüne çıkayım mı? Ha?
Çıkma. Çıkma.
Tamam.
<coughs> Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Tarık gel Tarık. Ay götümü nasıl?
Ah, ayağım.
Kim dedi benim götümü?
<laughs> Yo, ben koymadım.
İşte bu da ben arkadaşlar.
Yeni üyemiz. <laughs>
Şuraya bir çeker misin Tarık arkadaşlar? Çok mükemmel. Biri geliyor oradan telefonla konuşarak ama korkmayacağım. Gidiyorum ben gidiyorum.
Hakkı rahmetine kavuşmaya devam ediyor telefon.
Aa, Tarık gidiyor. Aa, Tarık. Tarık tutunamıyorum Tarık. Tarık gidiyorum Tarık.
Düz.
Düşmem ben. Yıkılmadım. Ayaktayım. Dertlerim başlasın. Evet arkadaşlar Tarık abi çiğ atıyoruz. Çiğ.
Ay,
Tarık öldü. Şimdi ona doğru.
ne dersiniz? O hakkı rahmeti. Sen bana. Sen bekle be. Ah. Kafasını tişirdi ama.
Tarık abi çiğ.
Abi ben şaka yapmıştım.
Tarık sen bunları istedin.
Allah'ım. Ah kafam. Ah gözüm. Ah. Kalkamıyorum arkadaşlar. Ah.
Evet arkadaşlar şu an buradan.
<laughs>
Şu an buradan böyle. Tarık bir videoyu durdursana. Benim buradan düşmem şimdi az mı? Şimdi karları atalım da. Aşağı atalım belki düşeriz.
Dur. Tamam, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.